Herkese Perast'tan selamlar arkadaşlar. Günaydın. Şu anda Kotor Körfezi'ni görüyorsunuz burada. Kotor Körfezi'nin kenarında yer alan küçük bir köy Perast. Kimse yok. Burayı muhtemelen böyle sezonda gelirseniz göremezsiniz arkadaşlar. Bu şekilde boş bir şekilde. Fotoğraf çekmek için hem hava güzel hem kimse yok. Gayet iyi. Ocak ayındayız bir de yani. Şöyle ara ara sokaklar var. Sokaklar çok dar bu arada. Küçücük merdivenlerle çıkılıyor. Bir de yokuş olduğu için sokak, düz sokak yok arkadaşlar. Hepsi merdiven şeklinde. Şöyle tepeye doğru tırmanıyorsunuz. Yukarıda kaleler falan da var. Kiliseler falan var. Şöyle sahil şeridinden yürüyorum ben şu anda. Kıyıda da restoranlar falan var bu arada. Burada günü batırmak için güzel bir yemek yiyebilirsiniz. Şurada körfezin ortasında iki tane adacık var arkadaşlar. Biri yapay, biri doğalmış. Doğal olanın karşısına bir tane de yapay olarak yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Şurada kıyıda bekleyen tekneler var. Karşıya beş euroya götürüp getiriyorlar. Git gel dahil beş euro kişi başı. Eğer gitmek isterseniz oradan adaya geçebiliyorsunuz. Adada da sadece yani fotoğraf çekebilirsiniz. Pek bir şey yok. Ama güzel, çok jenerik duruyor. O adadan bu karşı tarafı, şu manzarayı görebilirsiniz. Buradan geze geze sahil şeridinden Kotor'a doğru gideceğiz arkadaşlar. Kotor'u geçtik aslında. Burası Kotor'un ilerisinde. Şimdi Kotor'a geri döneceğiz arabayla. Yol üzerinde gezilecek, görülecek yerleri göstereceğim size. Ben de ilk defa geçiyorum buralardan. Yapılar falan çok iyi ya. Çok eski yapılar da var, yeni yapılar da var. Şu mesela kilise galiba veya devlet dairesi. Çok güzel görünüyor. Şehri şöyle karşıdan almaya çalışayım. Şehir şeye çok yakın arkadaşlar, sahil kesimine. Direkt zaten kıyıda kurulmuş bir köy. Şehir de diyorum ama köy burası. Şöyle devam ediyor. Şimdi ileriyi de göstereceğim.
Buranın nüfusu en son iki bin on birde sayılmış. Yaklaşık yüz elli iki yüz falan arkadaşlar. Hani kadın erkek sayısı bile net olarak belli işte. seksen kadın doksan erkek gibi. Şu anda da tahminim benim beş yüz falan vardır. Şurada yine büyük bir kilise ve saat kulesi var arkadaşlar. Klasik. Buradaki en uzun, en ihtişamlı yapı bu gibi görünüyor. Böyle şuraya doğru ilerliyor. Buraya doğru da bayağı bir ilerliyor. Şu tepelerde yine irili ufaklı kiliseler var. Böyle geçerken de uğrayabilirsiniz. Şöyle tam ortada bir park yeri var. Ücretsiz diye anladım. Biz de buraya park ettik. Burada durup buralarda fotoğraf çekip gezebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şu aralarda küçük sokaklar var ama bu sokaklara genelde merdivenle çıkılıyor. Düz bir yer olmadığı için düz sokak hiç yok, görmedim açıkçası. Buralarda insanların normal şahsi evlerine çıkan yollar. Tabii normal evler de burada görülecek evler kapsamına girdiği için dilerseniz çıkabilirsiniz, gezebilirsiniz. Böyle bir kilise burası da. Şurada üç kişinin heykeli var. Noel kutlamışlar yakın zamanda, izleri belli oluyor. Böyle. Şöyle biraz daha ilerleriz. Şurada da ara sokaklar var. Burayı yazın canlı olarak düşünün. Şu anda da çok güzel hava. Çok sıcak, on beş derece. Tam gezilecek hava aslında da denize girilmez yine de. Burada insanlar denize de giriyor muhtemelen. Yani muhtemelen değil, kesin giriyorlardır. Şöyle kesim kesim bazı yerlerde şöyle şuraya çıkayım. Denize girilecek alanlar var arkadaşlar. Burası da mesela buradan artık nasıl bir kalabalık varsa burada neredeyse bir on beş metrede bir denize girilecek yer var. Böyle. Bu arada burası Kotor Körfezi arkadaşlar. Normalde eğer araba falan kiralayıp buraya gelirseniz şu taraf Kotor merkez. Bu şekilde böyle bu köyden dolaşıp Per-, Peraz mıydı adını unuttum şu anda. Devam edip bu körfezi etrafını arabayla turlayarak geçin. En son şurada ileride bir yerde feribotla arabaları karşıya geçiren çok da pahalı olmayan bir şey var. Feribot durağı var. Oradan karşıya geçip tekrar bu yola bağlanıp doğrudan Kotor merkeze tekrar bağlanabilirsiniz. Bu şekilde körfezi turlayarak bir rota çizebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Yani biz yapmadık. Sadece buraya kadar geldik, geri döneceğiz. Ama siz eğer zamanınız bolsa mutlaka bu körfezi tamamen araçla turlayın. Zaten çok uzun bir körfez değil burası. Yani bir saatinizi falan almaz burayı turlamak. Belki de hiç durmazsanız yarım saatte geze geze burayı iki saatte turlayabilirsiniz.
Şu anda Kotor'dayız arkadaşlar. Kotor'a geldik. Şu anda girdiğim kale o Kotor Old Town. Çok güzel bir yer. Yani şu ana kadar Karadağ'da gördüğüm en güzel yer. Şuraya bakar mısınız bir? Kalenin etrafı nehirle, suyla, dereyle kaplı. Şöyle tepeye doğru da tırmanan bir sur görüyorum. Böyle bir girişi var. Normalde kalenin farklı bir girişi, ana girişi var arkadaşlar. Biraz şehir meydanı tarafında. Ben buradan girmek istedim. Köprüden daha güzel, hoş duruyordu. Şöyle girdiğinizde karşınızda böyle bir meydan çıkıyor. Tabii arka taraflarda daha güzel alanlar var. Bu taraftan göstermeye başlayayım size. Şöyle bir çıkalım. Çok güzel ya. Şu ana kadar gördüğüm en güzel, cidden söylüyorum bunu. Bu tarihi dokusu belli olan, insana işleyen yer. Şöyle tepeden aşağıyı görebilirsek şimdi o ana giriş kapısının olduğu yeri size gösteririm. Şöyle evler bu şekilde. Burada yaşayan var. Bu arada kaleye çıkmak biraz yoruyor. Şuradan bakınca merak ediyorum ne çıkacak karşımıza. Bu arada şu karşı dağlar buradan görünmüyor da şuradan görünüyor. Şu dağların üstünde full sur var arkadaşlar. Burayı Bulgarlar zamanında yağmalamış. Şu an kalenin çoğu suru yıkık. Bayağı eski ama o taraflar nereden baksanız bir antik çağa dayanıyordur tarihi. Ama burası öyle değil. Burası Orta Çağ zamanında yapılmış. Şöyle. Zaten surların etrafı full deniz, deniz demeyeyim de dereyle kaplı. Güvenlik açısından bu yapay olarak da yapılmış olabilir. Hendek, su dolu hendek diyebiliriz arkadaşlar. Kale çok heybetli görünüyor bu arada. Sağlam. Küçük ama sağlam. Şöyle ilerleyeceğim. Bayağı da büyükmüş ya. Uzaktan küçük görünüyordu ama şuraya doğru epey bir büyük. Bu tarafın manzarası güzelmiş ama ya. Marina'ya bakıyor gerçi. Şurası arkadaşlar size bahsettiğim ana giriş. Şurada büyük bir kapı var. Hemen önünde bir büfe var. Tourist Information büfesi. Oradan biz e, turist vergisi ödemek için oraya gittik. Bizi içeri yönlendirdi. Turist vergisi içeride ödeniyormuş bu arada. Bilginiz olsun. Şu ana kapıdan girince hemen şuradan Biraz ilerliyorsunuz. Sağ tarafta küçük bir ilk sokak diyeyim size. İlk sokaktan girin. Sağ tarafta zaten yazıyor arkadaşlar info diye. Oradan turist verginizi ödeyebilirsiniz. Güzel. Bu arada burada park yeri bulmak çok sıkıntı. Biz bir yere park ettik. Saati seksen sent. En ucuz orasıydı. Onun dışında market otoparkları falan var. Onların da saati iki euro arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü küçük bir yer. Zaten tabelalarda yolda giderken park yerlerinin tabelalarını koymuşlar. O kadar ihtiyaç olduğu için işte bu otoparkta da kaç tane araba yeri kaldığını falan gösteriyor. Öyle bir sistem geliştirmişler. Güzel yani. Şimdi şuradan kalenin içlerine doğru bir inelim bakalım. Şöyle kalenin tepesine çıkınca aşağı inince meydana çıkıyor arkadaşlar direkt ara bir sokaktan. Burası da meydan gibi bir yer. Şurası ana giriş dediğim yer arkadaşlar. Buradan girince vergi ofisinde göstereyim size. Şu ara sokak var ya, oradan sokağın başından direkt sağa dönün. Hemen orada dükkan. Da Noel ağacını kaldırıyorlar.
Yes, Mike.
Güzel.
Şu ev ne kadar şey duruyor.
Genelde restoran arkadaşlar buralar. Kafe, bar, restoran. Böyle bir kiliseye çıktı. Bayağı da büyükmüş ya. iki bin on altıda restore edilmiş herhalde burası. bin yüz on altı, bin yüz altmış altı diyor herhalde, o da yapılış tarihi. Böyle bir sürü sokak var, cadde var. Şöyle arkasından bir dolaşıp geleceğim. Güzel ya. Tarih akıyor buram buram. Kalabalık da değil, hava da güzel. Şanslıyım bu konuda. Böyle farklı farklı meydanlara çıkıyor arkadaşlar. Burası da kilisenin arkası. O zamana göre burası gayet güzel bir şehirmiş ya herhalde. Orta çağda böyle bir şehir varsa şu an bile güzel çünkü. Yani günümüz şartlarına göre bile hem turistik hem yaşanacak yer.
Kotor. Çok fazla kedi var bu arada burada. Bu şekilde sokaklar devam ediyor yine. Şu kilisenin tekrar şuradan önüne çıkacağım. Çoğu yer de kapalı. Sezon olmadığı için herhalde. Yine tadilat var. Turist vergisini ödedik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kağıt verdiler içeriden. Burada bu eski Kotor'un kalenin içerisinde ödeniyor turist vergisi. Söylediğim yerden az önce göstermiştim. Bankadan, postaneden falan ödemeye çalışmayın. Dışarıdan da ödemeye çalışmayın. Kotor'da sadece bu içeri kısımda ödeniyormuş. Bu kağıtları ayrı ayrı yerlerde ödeme yapıyorsanız, toplu ödeme yapmadıysanız biriktirin, saklayın. Çıkarken bir problem olursa gösterirsiniz. Gez gez bitmiyor ya. Epey bir sokak var, cadde var. Şimdi neredeyiz? Böyle bir kilise mi bu? Aynı yere de çıkıyor olabilir sürekli. Böyle ara sokaklardan dolaşıyoruz arkadaşlar sürekli. Ama güzel. Gezmesi falan keyifli. Şöyle bir kilise bulduk. Bakalım içeride ne var. Şunları da göstereyim. Video çekmek yasak değilmiş anladığım kadarıyla. Şu resimler benim çok hoşuma gidiyor ya. Antik dönemde, Orta Çağ'da yapılan resimler falan. Gösterişli, ihtişamlı duruyor arkadaşlar. Şu fotoğraflar falan gayet güzel. Burada da bir şey töreni mi var? Nişan töreni mi? Anlamadım.
Böyle. Şöyle bir kiliseydi burası da. Yine böyle bir meydandayız arkadaşlar. Şurada da bir kilise var. Çok fazla kilise var. Burada Osmanlı eseri göremiyoruz doğal olarak. Burada insanların yaşadığı bir sokak var herhalde. Çamaşır falan asmışlar. İleride de zaten yaşama dair izler var. Tabii şu caddeye yakın olan yerlerin çoğu dükkan. Evet, son olarak yine aynı büyük meydana çıktık arkadaşlar. Bir saat kulesi var. Buradan da çıkacağız şimdi. Bu size söylediğim ana giriş kapısı. Şimdi oradan çıkıp orayı da bir göstereyim size. Denize karşı deniz kapısı da deniyor herhalde buna. Şöyle. Şurası Tourist Information noktası. Ama vergi buradan ödenmiyor arkadaşlar. Muhtemelen Google'a yazıp buraya geleceksiniz ilk. Burası da size bir hangi dilde gelecekseniz, hangi millettenseniz onunla onun dilinde bir broşür gibi bir şey veriyor. Bütün kalenin haritası bize Türkçe verdi. Kalenin haritası Türkçe çok detaylı bir şekilde vardı. Biz kullanmadık zaten çok büyük bir yer olmadığı için. Ama siz kullanabilirsiniz yani gayet güzeldi, detaylıydı. Burası zaten turist vergisini nereye ödeyeceğinizi de gösteriyor harita üzerinden. Şuradan şuradan gidin diyor, kalemle çiziyor. Bilginiz olsun. Şöyle son bir göstereyim. Şurada dağın dibinde, dibinde demeyeyim de yüzeyinde bile kiliseler falan var ya. Kale şuraya kadar çıkıyor, surları. Oraya kadar çıkanlar var. Görüyorum uzaktan. Yani o kadar bizim enerjimiz yok ya. Şurada yine surlar şöyle devam ediyor. Güzel, ilginç. Burası da marina mı diyeyim artık. Böyle bir meydan arkadaşlar. Kotor'un meydanı diyebiliriz buraya. Şu arka tarafta bir tane A V M var. Bu kalenin köprülü girişi. Bizim girdiğimiz giriş hemen şuradan soldan dönünce arka tarafta. Buradan girip oradan çıkabiliyorsunuz. Oradan girip buradan çıkabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kotor'u kısaca bir turlamış olduk. Abone olursanız, videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.